Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm atromix kombi'de F yirmi beş hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Cihazın kablo demetinde kesinti olabilir ya da isteğe bağlı atık gaz limit termostatı soket bağlantısı kesilmiş olabilir. Bu gibi durumlarda servis yardımı almak gerekir. Cihazı müdahale etmemelisiniz. Mutlaka demirdöküm yetkili servislerinden yardım almalısınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.